Sabrımızın son noktasına geldik. Sabır taşı olduk, sabır taşı çatladı. İstiklal Harbi'nde ülkemiz işgal edildi diye oturduk mu? Büyük Atatürk bir avuç Türk'ü etrafına topladı ve İstiklal Harbi'ni verdi. İşgal edilmiş, yedi düvel tarafından işgal edilmiş Türkiye'yi kurtardı ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurarak bizlere hediye etti. Ha, bu devlete, cumhuriyete, Atatürk'ün kurduğu laik demokratik cumhuriyete sahip çıkmak bizim namus borcumuz. Türk milletinin namus borcudur. Öleceğiz cumhuriyetimizden, devletimizden, bayrağımızdan, özgürlüğümüzden, namusumuzdan, haysiyetimizden, onurumuzdan hiçbir şey kaybetmeyeceğiz. Hiçbir şey. Ülkemizde birlik, beraberlik, bütünlük, kardeşlik, saygı ve sevgi duygularımızı kabartarak birbirimize sarılacağız. Birlik beraberliğimizi koruyacağız. Vatanımızı, bayrağımızı bu kritik günlerde dalgalanan bayrağımızı indirmemek için her türlü fedakarlığa razı olacağız. Elhamdülillah Müslümanız. Kim olursak olalım. Allah'ımız bir, kitabımız bir, peygamberimiz bir. Ayrımız gayrımız yok. Bu vatanda bizim. Beraber kurtarmışız, getirmişiz bugünlere. Ha bundan sonra da bu vatana sahip çıkmak hepimizin namus borcu. Hepimizin namus borcu. Bu millet kim ne yaparsa yapsın. Bizim milletimiz dualı millettir. Kim ne yaparsa yapsın, bizi, bizi, egemenliğimizi, özgürlüğümüzü, devletimizi, bayrağımızı ortadan kaldıramazlar. Yüce Peygamber'in övgüsünü almış bir kavimiz biz. Bizimle uğraşanlar, Türk milletiyle uğraşanlar bedelini öderler değerli arkadaşlar. Ama bugün ama yarın bedelini öderler. Türkiye Cumhuriyeti Devleti hiç kimsenin oyuncağı değildir. Elde şimdi Allah ve ordumuz var değerli arkadaşlar. Allah'tan sonra en çok güvendiğimiz kurum ne? Ordu, Türk Silahlı Kuvvetleri. Bizim askerimiz her zaman onurunu, şerefini korumuş bir ordudur. Tek kişisi kalana kadar çarpışmış, vuruşmuş bir ordudur. Birlik, beraberlik, bütünlük içerisinde bu güzel cennet vatanda yaşayalım. Yaşayalım, ilelebet yaşayalım. Güçlü şekilde yaşayalım. Kimseye uşaklık yapmadan yaşayalım. Onurumuzla, haysiyetimizle yaşayalım. Allah devletimizi, milletimize zeval vermesin. Bayrağımızı gönderden indirmesin. Cenab-ı Allah boyunduruk altında yaşatan bir millet zilliyetini bize tattırmasın. Canımızı alsın Cenab-ı Allah onu tattırmasın. Hepinize, hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene diyorum.